Herkese selam dostlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle GİST iki bin yirmi üç hakkında konuşacağız. Bazı oyunları deneme fırsatına eriştim. Bu oyunlar hakkında size kısacık kendi görüşlerimi anlatacağım. O zaman hemen videoya geçelim. Bildiğiniz üzere GİST iki bin yirmi üç üç günlük bir maceranın ardından sona erdi. Bu üç gün boyunca biz ekipçe oradaydık. Atarita ekip olarak birçok oyun deneme fırsatına eriştik. Birçok geliştiriciyle tanıştık. Farklı workshoplara katıldık, sunumlara katıldık, etkinlikler oldu. Çok dolu bir üç gün geçirdik. Ben de bu üç gün içerisinde denediğim oyunları size anlatmak istedim. Denediğim oyunlardan aklımda kalanlar ve gerçekten merakla beklediğim oyunları bu videoda size birazcık anlatmak istiyorum. Benim ilk denediğim oyun Anomaly Agent oldu. Gerçekten oyunun kontrolleri çok tok hissettiriyor. Oynarken çok eğlendim. Videoda görebileceğiniz üzere bir boss fight içerisindeyim. Bu yirmi yirmi beş dakikalık bir demo versiyonuydu oyunun. Karakter kontrolleri çok iyi, dövüş mekanikleri çok iyi. Ben oyunu klavyede oynamadım. Gördüğünüz üzere gamepad üzerinde oynadım. Klavyede nasıl bir hissiyat bırakır bilmiyorum ancak gamepad üzerinde oynamak çok güzel hissettiriyor. Gözüme çarpan tek sorun şu oldu. Videoda görebileceğiniz üzere sağda ve solda iki tane portal var. Portallarla yukarı doğru çıkıp boss'a ulaşıyoruz. Boss'un canını azaltmak için yanına gidiyoruz. Fakat bu süreç içerisinde aşağıdaki düşmanlar bizim aşağı inmemizi bekliyor. Hiçbir şekilde bize ulaşmaya çalışmıyor. Biz ne zaman aşağı inersek o zaman bize saldırıyor. E, tek gözüme takılan şey bu oldu. Ancak bu oyunu etki edecek bir sorun değil. E, çünkü bu oyunun çok kısa bir sürümü. Oyun çok güzel bir şekilde kendini oynatmayı başarabiliyor. Heyecanla beklediğim, merakla beklediğim oyunların başına geliyor kendisi. Oyun hakkında gerçekten çok pozitif görüşlere sahibim. Umarım yakın zamanda çıkar ve biz de doyasıya oynama şansına erişiriz diyorum. Daha sonra alanda benim en çok ilgimi çeken oyunlardan birisi Survivors of the Dawn oldu. Indie Giant ekibinden Furkan Ceylan'la konuşma şansına eriştim. Zaten daha önceden de iletişim halindeydik. Oyunu ben daha önce playtestlerde oynadım. Burada da birkaç bölümü oynama şansına eriştim. Gerçekten çok akılda kalıcı ve çok eğlenceli bir bullet hell oyunu. Son dönemlerde mermi cehennemi türündeki oyunların artmasıyla birlikte birçok farklı alternatif görüyoruz. Ancak Survivors of the Dawn bunların arasında bence en iyilerinden bir tanesi. Çünkü yaptığı işler çok iyi, eğlenceli, kendini oynatan bir oyun. Furkan Bey, eğer beni buradan dinliyorsanız şu oyunu artık çıkarın, oynayalım lütfen. Meriç Eryürek önderliğindeki Upgrade Entertainment'ın yeni oyunu Concubine'a da göz atma şansım oldu. Henüz yeni geliştirilen bir oyun, daha iki aylık bir oyun. Önünde çok uzun zamanlar var. Ufak tefek bazı hatalar gözüme çarptı. Bunları zaten stand üzerinde feedback olarak kendilerine ilettim. Oyunun level designer'ı Balım Alpay tarafından bize çok güzel bir sunum yapıldı. Kervansaray'ın neden yapıldığı, nasıl yapıldığı, niçin yapıldığı ve bu tür daha fazla detayı öğrenme şansına eriştik. Oyunun çıkması için daha çok uzun bir süre var. Henüz iki aylık bir demo sürümünü deneme şansımız oldu. Önünde çok uzun bir zaman var. Daha fazla geliştirilecek, daha fazla içerik eklenecek, daha fazla hikaye eklenecek, daha fazla mekanik eklenecek ve ben bu oyunu sabırsızlıkla bekliyorum. Tabii yine bir diğer bullet hell türüne alternatif olabilecek Sodaman'i de deneme şansım oldu. Geliştiricileriyle çok yakın takipteyiz zaten. İletişim halindeyiz aynı zamanda. Sodaman çok eğlenceli, alt metni çok güzel bir senaryoya sahip. Sürekli soda kullanması gereken ve mutasyona uğramış bir karakteri kontrol ediyoruz. Oldukça eğlenceli mekaniklere sahip. Klasik bildiğimiz bullet hell Türüyle aynı inceliği paylaştığını söyleyebilirim. Ancak oynaması gerçekten çok keyifli. Görsel stili benim çok hoşuma gitti. Bunu da sabırsızlıkla beklediğimi söyleyebilirim. Tabii videosunu alamadım fakat denediğim birçok oyun bulunuyor. Bunlardan bir tanesi ise Cardboard Town oldu. Stratera Games ekibinin standında denediğim oyun benim çok hoşuma gitti diyebilirim. Kartlara yönelik bir şehir kurma oyunu olduğu için özellikle son dönemlerde çıkan oyunlara bir fark atıyor desek yalan olmaz. Hemen yanında ise Pile Up vardı. O da benim için güzel bir deneyim oldu diyebilirim. Daha önce Atarita web sitesinde editör arkadaşım Alparslan Gürlek inceleme şansı bulmuştu. Ancak ben ilk kez deneyimleme şansına eriştim ve bence oyuncuyu başına kilitleme konusunda çok temiz bir iş çıkartıyor. Bir diğer yandan Land of the Vikings yine koloni simülatörü açısından benim takip ettiğim oyunlardan bir tanesiydi. Viking döneminde geçen ve kurduğunuz koloniyle gerçekten ilgilenmeye çalıştığınız bir yapım olarak söyleyebilirim. Stand üzerinde bizlere samimi bir ilgi gösteren geliştirici ekibe de buradan tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Videosunu çekemediğim ancak damağımda bir lezzet edasıyla kalan bir diğer oyun Emberbane oldu. Elementleri kullanarak side scroll bir şekilde gayet akıcı bir oyun deneyimi sunuyor kendisi. Zaten IndieWay yarışmasında ödül almayı da başardı. Hatta jürinin artık çıkarın da oynayalım şu oyunu gibi bir tepkisiyle karşılaştı geliştirici ekip. Ben de bu cümleye katılıyorum. Artık çıkarın da şu oyunu bir oynayalım. Evet dostlar, GİST iki bin yirmi üç aynı bu şekilde dolu dolu geçti. Aslında bu video dışında bahsetmediğim birçok oyun deneme şansına eriştim. Ancak hepsini tek tek burada anlatırsam bu video herhalde otuz kırk dakika falan süreceği için en akılda kalıcıları ve en çok merakla beklediklerimi derlemek istedim sizlere. Bir sonraki sene gerçekleşecek olan GİST etkinliğini de şu an merakla bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz.